Hocam mide balonu tek tip mi? Yani herkese aynı mide balonunu mu uyguluyoruz?
Çeşitleri var. Sonuç olarak bütün balonlar midede yer kaplayarak etki ediyor ama birçok çeşidi var. Şimdi bu mide balonlarından daha çok uyguladığımız versiyonu endoskopik 6 aylık versiyonu. Bu versiyonda endoskopi ile bir uygulama söz konusu. Balonun 6 ay midede kalarak 6 ayın sonunda tekrardan endoskopi ile girip çıkartıldığı bir versiyonu. En sık bunu kullanıyoruz çünkü hani maliyet açısından da hastaların en ilgisini çeken versiyon bu. Yine endoskopi ile uygulanan versiyonlardan bir yıl kalan, hatta bir yıl kalıp zaman zaman ayarlanarak biraz daha şişirerek etkisini arttırıldığı versiyonlar da var. Onlar biraz daha pahalı ürünler olduğu için açıkçası özel istek üzerine uyguluyoruz. Onun harici endoskopi gerektirmeyen bir mide balonu türü de var. Yutulabilir mide balonu olarak biliniyor daha çok. Bu işte bir kapsül şeklinde ufak bir balon olduğu için şişmemiş hali rahatlıkla bir bardak suyla hastaya yutturabiliyoruz ve hasta uyumadan, anestezi almadan, herhangi bir endoskopik işleme maruz kalmadan midesine bir balon yerleştirebiliyoruz. Bu balon 4 ay kadar kalıyor. 4 ayın sonunda kendisi açılıyor. Kabuğu yani posası da büyük abdestle atılıyor. Konfor anlamında aslında en ilgi çeken seçenek bu yutulabilir versiyon. Hepsinde hedef ortak. Yani bunun en iyi versiyonu işte bu bundan daha üstündür, bu daha çok kilo verdirir gibi bir şey söylememiz çok mümkün değil açıkçası. Bu konuda bizden bilgi almak isteyen insanlara her balonun uygulaması, sonuçları, yan etkileri vesairesi, beklentileri konusunda detaylı bilgilendirme yapıyoruz. Hasta hangi mide balonu çeşidiyle başarılı olabileceğini düşünüyorsa veya hangi mide balonunun onun için uygun olduğunu düşünüyorsa onu tercih etmesini öneriyorum açıkçası. Çünkü hasta uyumunu arttıran ve sonucu biraz daha yükseltebilen bir parametre bu. Ameliyata uygun olmayan fakat fazla kilosu olan veya ameliyatı herhangi bir nedenden dolayı kendisi için uygun bulmayan hastalar için mide balonları gerçekten iyi bir seçenek olabiliyor.